Adım Sıtkı.
Ben Kemal Teke.
Soyadım Işık.
Full Contact şampiyonuyum.
2011'den beri boks yapıyorum.
Her maçımda şov yapıyorum.
2021'de Dünya Şampiyonası'na gittim.
Burada da şov yapmaya geliyorum.
Şimdi kickboksçulara boksörün kim olduğunu göstermeye geliyorum.
Türkiye'nin en iyi dövüş kanalı Antifight YouTube kanalına hoş geldiniz. Gecenin 6. maçı. Bu maç boks vs kickbox diyebileceğimiz bir maç. Boks Türkiye şampiyonu Sıtkı Işık ile Türkiye Kickbox şampiyonu Kemal Teke arasında gerçekleşecek. Gecenin yine beklenen maçlarından. Sıtkı çok başarılı bir boksör ve son yıllarda kickboksa dövüşmeye başladı. Gayet de iyi ilerliyor. İlk çağrılan sporcu boksörümüz Sıtkı Işık. Aski Spor Kulübü sporcusu Sıtkı Işık, boksta milli takım sporcusu, Türkiye şampiyonu, uluslararası arenada birçok kez bizi temsil etmiş birisi. Ve şu anda ringe doğru geliyor. Videolarımızı yeni izleyecek izleyicilerimizden ricam olacak. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sıtkı ringe girdi. Bir boksör edasıyla herkesi selamladıktan sonra köşesine geçti ve motiveli bir şekilde köşede rakibini bekliyor. Evet, kırmızı köşede Kickbox Türkiye şampiyonu Atik Spor Kulübü'nden antrenörü Kamil Özer, Kemal Teke. 5 maç ile 4 galibiyeti var Kemal'in ve ringe doğru geliyor coşkulu bir şekilde. Kemal'in çok tutkulu bir taraftarı var şu anda.
Evet, Kemal'in eldivenleri çok şık. Antifight Gold ipli eldiven. Eldivenlerimize ulaşmak isterseniz ve bize ayrıca destek olmak isterseniz antifight.shop adresinden birçok eldivene, dövüş sporları ekipmanlarına ulaşabilirsiniz. Profesyonel maçlarda eldivenlerin bantlanması gerekli, teyp yapılması gerekli. Köşesinde antrenörü Kamil Özer sporcusuna son taktiklerini veriyor. Boksör Sıtkı Işık tam anlamıyla full motivasyonlu gözüküyor. Mavi köşede Sıtkı Işık, kırmızı köşede Kemal Teke. Hakem çağırdı. Son uyarılarını yapıyor. Hakem Hüseyin Fındık. Beni iyi duymanız gerekli diyor. Evet, köşelerine gönderdi. Ve gecenin 6. maçı başlamak üzere. Dong vuruldu. Maç başladı arkadaşlar. Kırmızı pantolonlu, mavi eldivenli Sıtkı Işık. Gold eldiven, beyaz pantolon ise kickboksçu Kemal Teke. Bu bir full kontak müsabakası. Evet, Sıtkı kroşeleri hemen hemen hepsi isabetli bir şekilde vurdu. Evet, gördüğünüz gibi bir boy farkı var. Ama tabii ki de bu bir bahane değil. Kemal sürekli tekmelerini esirgemiyor ama Sıtkı boksör olmasına rağmen tekme vuruşlarını ihmal etmiyor. Sürekli birbirlerini tartarlarken evet, Kemal'den güzel bir pres. Sıtkı kapandı. Köşeye aldı Kemal, ard arda yumruklar. Sıtkı izliyor. Ve köşeden çıktı. Boşa çıkarttı kroşeyle. Çok güzel bir sağ kroşe Sıtkı'dan. Evet, güzel bir maç izliyoruz şu anda. Break komutu geldi. Evet, break denildiği vakit dövüşçülerin bir adım geri çekip vuruşmaya devam etmesi lazım. Evet, çok güzel bir Sıtkı'dan sağ direk geldi bence. Kemal sarsıldı. Hakem görmedi. Sol sağ direk Sıtkı'dan. Kemal sürekli tekmelerini esirgemiyor. Mantıklı olanı yapıyor. Ama Sıtkı da tabii ki boksunu gösteriyor Kemal'e. Kemal pres yaptığı vakit Sıtkı çok fazla cevap veremiyor. Aynı şekilde de Sıtkı Kemal'e pres yaptığı vakit çok fazla Kemal cevap veremiyor. İlk rounddan çok çabuk yorulmaya başladı iki sporcu da. Kafasını aşağı bastırdı Sıtkı. Hakem uyarıyor. Evet, fight başladı. Solla oynadı Sıtkı. Güzel bir aparkat kroşe. Kemal yeni yedi. Kemal'in az daha aktif olması lazım. Evet. Fiziki avantajını Sıtkı kullanabiliyor. Evet, ilk round bitti. Güzel bir birinci round izlettiler bize sporcularımız.
Evet, sol solla hemen Sıtkı başladı ikinci rounda. Evet, bir süpürme geldi ve Kemal hızlı başladı. Evet, Kemal çok güzel yukarı aşağı boks kombinasyonlarıyla pres gerçekleştirdi. Kemal ikinci rounda daha hırslı başladı. Sıtkı tekmeyi aldığı vakit bir vakit böyle bir bozuluyor diyebiliriz ama yumruk atmayı da ihmal etmiyor. Yumruğunu atıyor sürekli. Kemal'den boşa bir tekme. Ön middle kick. Sıtkı sürekli solunu uzatıp sağ hand over atıyor ama bir türlü denk gelmiyor. Kemal'in az daha ayakta kalması gerekli. Solla bir yokladı. Hemen sol sağ direkt. Evet, boşa çıktı. Kemal sağ yumruğu adeta bir pazarcı gibi attı ve kendi köşesinde soluğu aldı. Sıtkı'dan çok güzel bir body shotlar. Evet, Kemal kendi ayakta kalmadığı gibi Sıtkı'yı da ayakta bırakmadı. Fight dedi hakem. Güzel bir mideye sağ direkt ama isabetli değil Sıtkı'dan. Kemal'in mesafeyi kapatması gerekiyor. Sıtkı sol uzatıp sürekli sağını gönderiyor ve hemen hemen Kemal de yiyor. Sol sol mideye sağ Sıtkı'dan. Kemal'in pres yapması gerekli. Pres yapan Sıtkı. Göz dolduran da Sıtkı. Evet, Kemal kafayı eğdi ve hakem hemen uyardı. İkinci defa. Son 10 saniye komutu geldi. Güzel bir sağ middle kick ama Sıtkı üzerine kontra bir sağ direkle maça devam etti.
Evet, Sıtkı şu anda Kemal'e zor anlar yaşatıyor. Evet. İkinci round bitti. Güzel bir ikinci round izledik. Kemal hızlı başladı ama maç başladıktan bir yaklaşık 30 saniye sonra Sıtkı maçı kendi lehine çevirmeye başladı ve daha baskın taraftarı olarak mücadele sergiledi. Videomuzu izlerken videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sporcular köşelerinden taktiklerini alıyor. Evet, Kemal 3. round için neler yapacak merakla bekliyorum. Çünkü şu anda gördüğüm kadarıyla geride olan taraf Kemal Teke, kickboksçu. 3. round için sporcular hazır. Sıtkı'ya köşesinden talimatlar geldi. Tempoyu düşürme. Aynı taktiğe uyur. Sol sol sağ kroşe. Ve Sıtkı maç boyunca bu tekniği uyguladı. 3. round bu tekniği uyguladığı vakit Kemal buna bir çözüm buldu mu? Biliyorsunuz maç anında oyun kurup teknik taktik mücadelesi vermeniz gerekli. Sadece yumruk atmamanız lazım. Evet, yine aynı şekilde Sıtkı sol sol sağ kroşelerini vurmaya devam ediyor. Evet, kafasını eğdiği için bir puan düşüldü Sıtkı'dan. Sıtkı yine sol sol gösteriyor. Kemal ön tekmeyi 5 kere attın, 5'ini de tutturamadın. Niye halen ısrarla atıyorsun ki havaya? Sol sol sağ kroşe Sıtkı'dan. Evet, bu sefer sol tekmesi tuttu Kemal'in. Kemal boks yapıp daha sonra tekmeyi bağlasa bence daha isabetli vuruşlar gerçekleştirebilir. Ve Sıtkı'dan çok güzel bir sol sağ direkt, sağ kroşe. Arda arda adeta birden fazla isabetli yumruktan sonra Kemal abandon oldu ve hakem saymaya başladı. Doğru bir karar. Çünkü çok net yumruklar aldı Kemal. Yani yumrukları arda arda aldıktan sonra belli bir süre cevap vermezseniz, sarsılırsanız hakem hemen araya girer, sayar. Bu bir nevi sağlığınız için önemli.
Ama tabii maç için daha da önemli. Geriye düşmüş oluyorsunuz. Tekrardan sol sol sağ kroşe. Sıtkı maçı sol sol sağ kroşe ile adeta kazandı diyebiliriz şu anda. Şu anda tabii ne kadar böyle desek de hani bir laf vardır ya, maç 90 dakika diye. Bakalım Kemal'den bir sürpriz gelecek mi? Kemal sürpriz yaratmaya çalışıyor. Sürekli pres yapıyor ama Sıtkı ringi güzel kullanıyor. Boksör olduğunu gösteriyor. Ama eğmeye devam ediyor. Bundan dolayı bir ceza almıştı. Çok güzel bir mideye sağ aparkat Sıtkı'dan. Evet, maç bitti. Tam zamanında bitti maç. Çünkü artık fazlasıyla sarılmalar başlamıştı. İki sporcu yoruldu. Kemal zaten köşeye geldiği vakit ipleri kendine attı. Güzel maçtı. Boksör vs kickboksçu olarak maçı kim aldı? Görelim. Sizce boksör mü kazandı? Kickboksçu mu kazandı? Tabii ki hakemler de karar verecek ama kendi görüşünüz de önemli. Eğer görüşünüzü belirtmek isterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Çünkü en çok sorulan, en çok merak edilen sorulardan biri boksör mü alır, kickboksçu mu alır, Muay Thai'cı mı alır, MMA'ci mi de alır? Şimdilik sizlere box vs kickbox full contact izlettik. Evet, hakem köşede eldiveni çıkartma dedi. Ekstra round mı var? Ama ekstra round'lık bir durum yok arkadaşlar tabii ki de. Kemal'in eldivenleri çok güzel duruyor. Antifight diye demiyorum ama eldiveni incelemek isteyenler antifight.shop adresini ziyaret edebilir. Evet, maçın karar anı 2-0 skorla. Evet, boksör Sıtkı Işık profesyonel kariyerine bir galibiyet ekledi. Tebrik ediyorum. Daha iyi yerlerde görmek dileğiyle iki sporcumuz da güzel mücadele etti. Kemal de çok iyi bir sporcu. İnşallah onu daha iyi yerlerde göreceğime inanıyorum. Kazanabilirsin, kaybedebilirsin. Bunu bilirsen gerçek bir dövüşçü olursun arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.